CEVHER Hibe Programı ile bu topraklarda yetişen cevherleri işlemeyi ve bu toprakların geleceğine ışık tutan mesleki gelişim projelerine destek olmayı amaçladık. Bu program kapsamında desteklenen projelerden biri de Van Savat Gümüş İşlemeciliği Usta Eller Projesi. Van'ın geleneksel sanatını yaşatma amacı taşıyan bu proje, on altı kız öğrenciye savat işlemeciliği öğreterek bu önemli sanatı gelecek nesillere taşıyor.
İlk başlarında kıl testeriyle kesme işlemleri yaptık. Daha sonra e, makine ile işlemler yapmaya başladık. Silindirik makine ile cilalama işlemlerine başladık. Birçok ürün ortaya çıkardık. Çıkardığımız ürünleri görünce çok mutlu olduk. Çünkü bir şeyler başarmak bizi çok mutlu etmişti. Çok da güzel ürünler ortaya çıkardığımızı düşünüyorum.
Proje kapsamında oluşturulan Savat Atölyesi'nde öğrencilere sekiz ay boyunca savat ve takı tasarım sanatçılarından teorik ve pratik eğitimler verildi. Bölge gezileriyle tarihi desen ve motifleri incelediler ve kendi tasarımlarını oluşturdular.